Salı.
Evet. 6 Aralık sanırım. 6 Aralık.
Sanırım.
Dur güncelleme gelsin.
Ama saramıyorum.
Günlerden salı.
Ay.
Bugün balıktayız.
5 Aralık.
5 mi? 5 Aralık'mış. Yanlış oldu. KAPTANİÇEM BİRSEL Hanım aldım dedi.
Vallahi zor sarıyorum.
Serdar eğer ki ahtapotsa şurada bak şey var.
Kepçeye hazırlayın siz buna.
Kepçe.
Serdar yukarıda kepçeyi hazırla gülüm.
Aha, tamam.
Bu neyi anlamadım ama.
Şimdi sen bir
Saramıyorum. Makine ötüyor. Zorlanıyorum.
Yakacaksın makineyi Birsel Hanım.
Bu ne ya?
Ahtapot bir ahtapot geliyor.
Ah.
Ahtapot bir ahtapot geliyor.
Ay kol iptal. Vallahi gülüm. Köpek balığı olsa gezer. Bu gezmiyor.
Yok.
Gezmiyorsa tamam. Abi neredeyse gezmiyor da.
Ah.
Yukarıda gülüm, yukarıda.
Yukarıda abi, yukarıda bu tarafa doğru.
Aha.
Saramıyorum ki.
Vatos mu la?
Ne bu gelen?
Dur, Vatos.
Allah.
Vatos.
Vatos.
Ah Vatos. Ah.